Dile döndü, ser beni, evire çevire sev beni. Hadi yar sıkı sıkı sar beni, evire de çevire de sev beni.
Teşekkür ederim.
Evire de çevire de sev beni. Öyle bir ne sar ki canım ne pestile döndü.
Sanki ilk defa dinliyorsun. Şarkıyı ezberledin artık.
Vallahi 10 defa dinlemişimdir, doğru söylüyor.
İlk değil mi? Çok dinledin, çok.
Kaçıncı konuk olmuş?
Kaçıncı gelişim bu arada?
Evet, ben kalp kalbe karşı derler ya, sanki ağzımdan aldın lafı. 4 mü 3 mü?
Yani bir 4 oldu da herhalde.
4 oldu değil mi?
4.
4 oldu maşallah.
5'e geldim. <laughs>
Nasıl ışıl, vallahi ışıl ışıl geldi bu akşam ya, değil mi? Çok güzel, çok teşekkür ederim.
Onlar çok güzel, onlar çok güzel. Onlar neşeli oldukça zaten biz böyle oluyoruz.
Tabii canım.
İster istemez.
Ya benim seyircim maşallah her hafta böyle, biliyor musun Işıl'ım?
Her hafta.
Değil mi? Her hafta böyle. Allah bin kere razı olsun.
Harika.
Her hafta böyle, her hafta böyle. Sabit böyle. Sabitin dışında da böyle eklenenler var. Bu akşam işte sağ olsun basın danışmanım da çağırmış böyle, demiş ki yerimiz var. 150 kişilik falan kızım, 150 kişi yok ha Aysun Hanım ha, yani 150 kişi değil. 120 kişi değil mi abi? Ama biz gönlümüz geniş olduğu için evvelallah 500 kişiye kadar yolu var diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ederim seyircimize, çok sağ olsunlar. Ayaklarına sağlık diyorum. Ağzına yüreğine sağlık. Işıl'ım sağ olasın, çok teşekkür ederim.
Canım teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Sen beni buralara kadar çağırdın. Sana teşekkürler.
Ay kurban olurum ben sana, kurban olurum ben sana. Şu anda hemen şöyle önümüzdeki günlerimizde sahne alacağım ve bulunmak istediğim, yani organizasyonlarda bulunacağım dostlarıma da bir selam göndereyim buradan. 2 Mart 2012 Hollanda Kastamonu Dostluk Derneği'nin gecesinde olacağım. Allah'ımdan gaza bela gelmese. Sevgili Mustafa abi, seni çok seviyorum. Şu an Hollanda'da, Zaandam'da bizi izliyorlar. Dernek yönetimi ve Mustafa Uslu abicim şu an bizleri izliyorlar. Sade Center düğün salonunda olacağız 2 Mart'ta Allah'ım izin verirse. Bana bize çıkmış da çocuklara çıkmadı işte, cana yakın kardeşler. <laughs> Efendime söyleyeyim. Ama inşallah orada olacağız. Buradan Kastamonu Hollanda Dostluk Derneği'nin yönetim kuruluna ve bütün gurbetçilerimize sevgiler saygılar olsun diyorum. Gurbetlik zor bir şeymiş, öyle diyorlar, ben bilmiyorum tabii. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Şenpazar'da olacağım. Sevgili Şenpazar Belediye Başkanımıza sevgiler olsun diyorum. Evet. Dünya Kadınlar Günü önemli bir gün çünkü. 17 Mart Adem Yazıcı benim de sponsorum, sevgili abicim Yazıcı diyeceğim neredeyse. Sevgili Adem Yazıcı abimin kızının nişan töreninde bulunacağım. Allah'tan gaza bela gelmese Kemal Kömeç abim de orada olacak. Sizleri çok seviyorum sevgili abilerim. Çok teşekkür ediyorum. Riva Vakfı demiş. Rize Vakfı, özür diliyorum. Rize Vakfı Sarıyer'de olacak kızımızın nişanı. Sizleri çok seviyorum. Başarılar diliyorum. Hayatınızda ve nişanlılık ve evlilik döneminizde Allah sizleri hep mesut etsin sevgili kardeşlerim diyorum. Çok teşekkür ederim. 31 Mart Kastamonu Ağlı Derneği'nin geleneksel kültür gecesinde olacağım.
Buradan sevgili dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Salim Dinç sevgili başkanım ve yönetim kuruluna çok sağ olsunlar. Her zaman için kıymet ve değer verdiğim insanlar. Sanatçılarımızı söyleyeyim. İlahiyat sanatçısı, ilahiyle başlayacağız o akşam gecemize. Raşit Arslan, Cana Yakın müzik yapımın sanatçısıdır kendisi, sağ olsun. Orhan Cana Yakın ve Cesurcan Ufuk Acar'ın sunumuyla olacak olan bir gecemizde bulunacağız. 21 Nisan Şenpazar'ın Sesi Gazetesi gecesinde olacağım. Muzaffer Erdem abime sevgiler saygılar diyorum. Ramazan bayramının 3. güne denk gelmiş. Böyle bir program olmuş. Yani böyle ilk defa böyle 6 ay öncesinde bir program gelmiş sağ olsun. Zeynel Parmaksız, seni çok seviyorum. Ramazan bayramının 3. gününde Sinop Boyabat. Sinop Boyabat. Bak Sinop Boyabat. Bayramın 3. günü Sinop Boyabat. Evet. Yukarı Divan Köyleri Derneği'nin yayla şenliğinde olacağım. Allah'ımdan kaza bela gelmese inşallah. Sevgili dernek başkanım Cemil Elmacı ve yönetim kuruluna sevgiler saygılarım ve onursal başkanım sevgili Eyüp Ermiş abicim. Hocama sevgiler saygılar diyorum. Teşekkür ediyorum. SMS varsa hemen alıyorum.
Evet, SMS'lerimiz var. Sizler yine telefonlarınızın kısa mesaj yaz bölümüne gerek MKD bir boşluk 3929'a.
Ondan sonra bu akşam reklam falan da yok. Ümit vallahi ama reklam mı bak içimden geçti ha.
Evet. Kısa hemen birkaç SMS alalım mı?
Hemen alalım, hemen alalım. Hızlı hızlı böyle, çok seri böyle.
Evet, ben Barış Giresun'dan demiş, en güzel Trabzonlu Ceyda, senin de sevgililer gününü kutluyorum, o benim vazgeçilmezim bir tanemdir demiş. Evet, sevgililer günü dolayısıyla karşılıklı geliyor bir de mesajlarım. Az önce Ceyda Hanım atmıştı.
Tabii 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 olur böyle şeyler, olur böyle şeyler, olur böyle şeyler.
Ben Fikri Çetin, eşim Ayşe için bir şarkı istiyorum, Ayşem şarkısını söylersen sevinirim demişler. Teşekkür ediyoruz, inşallah diyelim.
Tamam Ayşem şarkısını okuyacağım, söz.
Ben Ekşioğlu'ndan Gülbeyaz Yılmaz, Orhan Bey sizleri beğenerek izliyoruz. Arıkan ve Yılmaz ailesine sevgiler selamlar. Onların da sevgililer gününü kutluyorum demişler. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar Orhan abi, biz Doğan Yurt Mergüle köyünden Mustafa Erdağ, Ziya Karaca, sizi her hafta beğenerek izliyoruz. Sizden bu mezarda sevdiğim var parçasını istiyoruz demişler. Evet, notumuzu aldık. İyi akşamlar Orhan Bey, ben Cide Kösele köyünden Şaban Kolçak. İstanbul Kastamonular demiş. Bulunan derneğinde herkese sevgiler selamlar olsun. Sepetçioğlu'nu istiyorum demişler. İnşallah diyelim.
İnşallah.
İyi akşamlar Orhan abi, programın süper gidiyor. Ben Azdavaylı Serkan Biricik aşkım Meryem için benimle evlenir misin diyoruz. Sizlerin aracılığıyla inşallah cevabı da gelir diyelim.
Bak görüyorsun bak nelere kadir değil Mevlam.
Bak, evlilik teklifleri bile geliyor.
Bak görüyorsun nelere vesile oluyoruz. İnşallah evlenirsiniz vallahi değil mi?
Selamlar, hayırlı akşamlar Fatma abla demiş.
Tabii canım.
Sizleri beğenerek izliyoruz. İyi akşamlar diliyoruz demişler. İsim yazmamışlar. Teşekkür ediyoruz. Orhan kardeşim yine harikalar yaratıyorsun. Zaten harikasın. Başarılarınızın devamını dilerim. Tüm konuklarına sevgiler selamlar olsun. Onursal Muhtar Selahattin Kamışoğlu demiş. Teşekkür ediyoruz sizlere de.
Oo muhtarım sevgiler saygılar, teşekkür ederim.
Ben Ankara Sus'tan demişler Metin May. Doğan Yurtlulara sevgiler selamlar olsun. Beni tanıyan herkese iyi akşamlar diliyorum demiş. Teşekkür ediyoruz. Doğan Yurt'a da sevgiler selamlar olsun.
Eyvallah.
Merhaba, ben İnebolu İnagalı köyünden demişler. Kemal Kasaboğlu, sıradaki parçayı tüm sevdiklerime armağan diyorum. İyi akşamlar diliyorum demişler. Teşekkür ediyoruz sizlere de. Evet, MKD bir boşluk 3929 SMS'lerinizi göndermeye devam ediyorsunuz. Zannedersem bir reklam aramız var hemen.
Ulan bir sus ya. Işıl, siz reklamlara nasıl biliyorsun? Ne lazım size?
1, 2, 3. Reklam.
İnanmıyorum.